Hiç ovaya inmedin mi canım oy? Aşk oduna yanmadın mı canım oy?
Kardeşim bizim okulda.
Can yakmaya doymadın mı canım oy? Dağlar duman olur, çayır çimen olur.
Ve insanı bir şeylerden böyle bayağı soğutular artık.
Ben yarı görmezsem halim yaman olur halim, yaman olur.
Her şeyden soğutular. Açıklama yapmayacağım.
Vay vay, ben yarı görmezsem halım yaman olur halım, yaman olur.
Halım yaman olur. Ay, ay. İlyas teşekkür ettim kral. Sadece şunu söyleyeyim. Hani bir şeyleri üstelemeyin diye artık bunu söyleyeyim. Sadece bunu o da. Anlaşamadık, tamam mı? Olmuyor.
Yoruldum hayattan da, nerede beni anlayan ya, kurtar beni sorgudan da.
Yok. Ha. Gitti bitti. Daha bir şey de sormayın yani.
Hakim ben
Kimseyi kötüleme gibi bir şeyimiz de yok.
dışarıda tehlike çok,
Ya isterselerse ben de kötü olabilirim, sıkıntı da yok.
Sen yanımda ben göklerde yıldızlara
Olmadı. Gitti bitti. Budur. Başka bir şey yok.
Sen yanımda ben göklerde
Ya ben de kimseyi kötülemem. Olmadı, bitti gitti. Şu. Bu. Sadece bu. Tamam. Ağlamıyor, tamam. Yalan attılar, tamam. Derimler bana hep ters geldi. Kaderime sadece küskünüm. Üstüme bile bile gelenlerin sebebini sorma yaram derin. Hayat bana hep ters geldi. Sebebini sorma. Aa ne bak yazı okurken farklı. Damarına basma. <laughs> Bu sen. Tırşık daha yeni buradaydın. Meleğim bir meleği yandıran yar, yüreğimi yandıran yar. Dükkan inci mi?
Aşkımın yalanları doğrularla çok
Yalanları Alışır. Sana bu yaptıkların, sana da bu yakışır.
Kalmadı hiç mecalim.
Ben seni mecelim, başım alır giderim. Bir meleği yandıran yar, yüreğimi yandıran yar, sevdim diye kandıran yar, sana da bu yakışır. Tamam oğlum, sen de şimdi atacağım seni ya. Ne tuhaf, sabahtan beri ağlamadı ağlamadı. Subhanallah, tamam dedik. Bir saattir ya. Tamam ağlamadı, tamam anladım. Bak anladım bunu. Yeminle anladım.
Acılara alışır.
Ben ya zalim beni, sana da bu yakışır.
Çekil bizimki.
Canım.
Aleyküm selam, İran'a selam olsun. Ben çok değişik insanlar var cidden. Kapatın artık bu konuyu, boş verin. Daha hiç açmayın bile.
Ateş yoksa o gözlerde alevden.
Bilmem bu yanardağ ne biçim korla tutuştu. Pervane olan kendini.